Sus Ahmet. Hay bak sınıf random seçeceğiz. Dur base'e git base'e. Gördüm lan. Evet gördüm Ahmet. Geç lan yerine. Geç. Elemana bak bir de. Aa, geç lan yerine geç. Random seçeceğiz. Random seçeceğiz. Soru... <laughs> Ya bak soru işaretine tıklayacaksın diye bile döverim seni. Tamam. Tamam bastım ben.
Ya o öğrenci belgesi o en zoru ya. Hayır onu isteme.
Ya en kötüsü geldi ya. Tamam bir şey. Tamam ya niye? Silahları değiştirebiliriz. Silahları değiştirebiliriz yani. Bir saniye Ahmet. Bir saniye Ahmet, bir saniye.
A few moments later.
Ha annem şey ya, misafirler geldi de misafirlerle ilgileniyor şu an. Sorayım da geleyim.
1 hour later. One eternity.
Tamam bak anne.
3 hours later. 2 hours later.
Ahmet. Yerlerimize geri geçelim gel. Ama sınıf değiştirmeyeceğiz. Tekrar başlayalım gel. Hop ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir saniye. <laughs> Hayır. Bekle bir base'imize geri gidelim. Can toplayalım önce bir can toplayalım. Tamam haydi aldın mı sen de canını? Tamam gel. Sesim yakından geliyor Ahmet senin ses. Ya. Enayi tutturamıyor daha, öldü mü? Ölü. Tamam. Bekle ben tekrar sınıf değiştiriyorum. Öldüğümüz sınıf değiştirip duracağız, tamam mı? Ne diyor? Eşek miyim Ahmet, daha bu başlangıç. Sen daha benim kim olduğumu bilmiyorsun. Kavate bildiğin düz kavate lan. Hayır sen ölmedin daha. Sen daha soldier olmaya devam edeceksin. Soldier olmaya devam edeceksin. Daha şey yap. Ya enayi ya. Ben niye yakındım şimdi? Hayır. Ya abi ya. Şey kullanmak şey biraz. Tamam. Bir de dediğim gibi bak istediğimiz silahları seçebiliyoruz demiştim. Unutma. Ya enayi sen orada niye pusuyorsun? Canlar enayi şey enayi.
Evet unutma. Ya ama. Ya hayır ya. Hayır ya. Ya tutunamadım, düştüm. Hayır lütfen yapma. Hayır. Aa geldi. Ha işte bu. Değiştir sınıfını. Bak gel buraya. Hayır gel buraya. Ama hayır haksızlık bu, gel buraya. Neredesin lan? Ha doğru base'desin. Ya abi fena vurdu bu sefer. Abi ya. Havadan vurdu ya. Sniper geldi bana da. Gel lan şimdi gel artık. Tamam lan. Geliyorum lan geliyorum. Kabatlayacağız birbirimizi önce. Önce birbirimizi kabatlayacağız. Niye sen benim base'imin dibindesin? Ben sana şimdi okla vurmayayım mı? Vuramıyor ya. Gel hadi gel. Oy hayır vuramadım. Alamadım. Gelme. Hayır. Ya yine aynı sınıf geldi. Bekle lan. Bu sefer birinci silahımı değiştireceğim. Medic geldi bana da. Arbaleti kullanacağım bu sefer. Kan emici değil, arbalet. Seni arbaletle döveceğim. Bekle lan. Şey, heybetli tepki alacağım. Canını ben böyle göreceğim abi. Ya adam yakın benim emotla mı keseceksin lan beni? Lan! Ya vurdu. Özür dilerim. Ananı satayım. Vuramadı vuramadı. O bir dakika dur, haksızlık. Gel. Gel lan. Ya abi haksızlık lan. Haksızlık, okla daldı önce sonra şeyle daldı. Enayiye bak ya. Göreceksin oğlum sen, ben bu sefer öyle bir sınıf geldi ki bana yine. Bak. Yakın dövüş gel, yakın dövüş geleceksin. Evi geldi evet. Köprü mü? Heavy Gaming. Bu kadar işte, bu kadar, anladın mı? Adamı böyle döverler. Boş ver. Ya hadi sen de sınıfını seç de gel.
Yani bak rastgele seçtim. Bu soru işaretine bastın öyle değil mi? İnanmıyorum ama neyse. Kaçma lan. Kaçma. Bunun sonu yok Ahmet, kaçış. Evet. Ya işin kötü yanı ben yemeğimi değiştiremedim. Seç haydi, soru işaretine bas tekrar. Ne? Ciddi misin lan? <laughs> İşte bu. <laughs> Ya ne çıkabilir ki sana sınıf olarak en fazla? Ana! Demoman gelmiş. Bunda mı döveceksin la beni? Gel lan, dur lan, dur lan. Ay. Geliyorum lan oraya. Demoman oldum lan ben de. Gel lan yakın dövüş. Gel lan yakın dövüş. Gel lan, gel lan. Geleceksin oğlum yakın dövüş. Geleceksin, yakın dövüş geleceksin. Kaçmak yok bak. Birinci silahını alırsan döverim seni. Evinin yolunu biliyorum, unutma. Ne? Yok, hayır yok. Gel lan. Gel. Gel. Bak kaçma. Ya. Ya adamı döv. Medik oldum lan. Gel lan. Medik ne ara dedin lan bana, uydurma. Ne ara dedin? Ne ara? Gel lan adam sen yakın dövüş. Bana ne ya, geleceksin.
Ya oğlum. Ha, haksızlık var la. Haksızlık var. Sen daldın ama. Enayiye bak ya. Nereden biliyorsun lan? Lan casus olduğunu nereden biliyorsun? Ahmet. Arkandayım. <laughs> Bir de bakıyor ya. Arkan. Abi ben oraya nasıl çıkabilirim? Medic yok. No medic, anladın mı beni? No medic. No medic. Girme ya. <laughs> Ya abi. Ben burada değilim. <laughs> Ya ne güzel oldu, atlayacaktım ya. Ben sence oraya kaçabilir miyim sanıyorsun? Ne alması lan? Çanta almak yok lan. Aa, eşya geldi, bekle. O güçlendirilmiş şey geldi. Bir saniye Ahmet, bekle. Ahmet. Neredesin? Ya bulamayacağını ben de farkındayım. Hayır ya. <laughs> Kaçma, gel buraya. Artık sonunda benimsin. Gel lan adam saygı dövüş. Ya onu bak, döveceğim seni, döveceğim, yeminle döveceğim. Ya yine medik geldi.
Uçup uçup durma, beni sinirlendirme. Ya çok yaklaşmıştım ya. Çok yaklaşmıştım. Seni tam öldürecektim. Lan oğlum. Bak ölü vurup durma, yeminle döverim seni. Gel lan adam sen gel. Telefon bende değil. Neredesin Ahmet?
Çalışıyor mu?
Yok.
Belki ben benim olabilir mi?
Ha? Ahmet.
Ederken
<laughs> Bana ne, hayır. Ben öldürdüm. Ben yapmak zorundaydım bunu sen. Çok terbiyesizce bir şey yaptın ya. Bir de biraz daha kaydı kapatmak zorundayım. Çünkü bayağı uzadı. 23 dakikayı uzadı. Evet. İşin en güzel yanı senin kulaklığın olmaması. Çünkü ayak seslerimi duyamıyorum. Lan oğlum bak, Scout Gaming yapma, döverim seni. Gel lan. Gel. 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 Korkağa bak. Ya bak kaçıp durma. Korkuyorum. <laughs> Hayır, dövebilirim seni. Dövebilirim. Hayır. La bak 19 kere öldürmüş beni. Gel lan. Git. La git. Ya bak silahla dalma, yeminle döverim seni ha. Gel. Ya oğlum gelsene. Korkaklığın lüzumu yok. Ahmet bak delirtme beni.
Senin kafanı sikeyim.
Ya hayır ya. Tamam neyse, kaydı kapatıyorum. Seninle evde görüşeceğiz oğlum. Seninle evde görüşeceğiz.